Ben bir itirafla başlamak istiyorum. Hamilelikte aldığım kiloların büyük bir kısmını doğumdan sonra verdim. Ama emzirirken o kiloları fazlasıyla geri aldım. Neden olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Başta annem olmak üzere sen emziriyorsun ye yavrucum. Gelsin tahin pekmezler, gitsin baklavalar. E, fakat yakın bir arkadaşım, kendisi de deneyimli bir anne, bana iki tane öğütte bulundu. Birincisi, emzirirken yediğin tatlının, hamur işinin sana hiçbir faydası yok. Dengeli beslenmen gerek dedi. İkincisi ise özellikle yediklerimin e, süte geçip geçmediğini, bebekte gaz yapıp yapmadığını takip etmem gerektiğini söyledi. Ben de dediğini yaptım. Gerçekten de yediğim her şeyi takip ettim. Gördüm ki özellikle baklagillerden kuru fasulye, nohut, hatta börülce ya da sebzelerden karnabahar, e, brokoli, pırasa bile Ömer'de gaz yapıyordu. Her şeyi yiyordum ama bunları yediğim zaman sabaha kadar ailecek ayaktaydık. Ömer ağlayarak uyanıyordu, huzursuzlanıyordu. Ben de bir takım yöntemler e, denemeye çalıştım. Bunlardan birincisi, yediğim her yemeğe bir kaşık kimyon koyuyordum ve bence iyi geldi. Onun dışında e, düzenli rezene içmek de iyi geliyordu bana. Daha sonra e, içilen suyun bile çok soğuk olmaması gerektiğini duydum ama hani buna çok dikkat ettiğimi söyleyemem, hatırlayamıyorum. İçecekler demişken zaten hani gazlı içecekleri hiç saymıyorum bile farkındaysanız. Çünkü e, çok da risk almaya değmez. Evet, insanın canı çekiyor, özlüyor ama bir de benim bir kendi yöntemim vardı. Dene ve gör yöntemi. Eğer yeni bir şey yiyeceksem, yeni bir şey deneyeceksem önce ucundan birazcık alıyordum. Bakıyordum e, Ömer'de bir sıkıntı oluşturmuyor. O zaman yemeğe devam ediyordum. Bir de bence çok etkili bir yöntem. Ne yersem yiyeyim iyice çiğneyerek yavaş yemek. Çünkü bu şekilde hem sindirime yardımcı oluyorsunuz hem de süte gaz geçişini bir nebze de olsa engellemiş oluyorsunuz. Zaten bir süre sonra zaman geçtikçe insan eski hayatına dönüyor. İstediğini yemeye başlıyor. Benim en fazla üç dört ayım bu şekilde geçti. Uzun zamandır da emziriyorum. Ömer'de hiçbir gaz problemi kalmadı. Darısı bütün annelerin başına.